İzmir Karabağlar Uzundere Mahallesi TOKİ konutlarındaki bir apartmanda meydana gelen olayda ilk eşinden dört çocuğu olan ve boşanma aşamasında olduğu ikinci eşinin de eve gelmesiyle Büşra K. KADES uygulamasına basarak yardım istedi. Kısa sürede eve gelen polis ekipleri Büşra K'yi alarak Karabağlar İlçe Emniyet Müdürlüğü Aile İçi Şiddet Büro Amirliği'ne götürdü. İfade işlemlerinin ardından kadını evine bırakan polis memuru Süleyman Ay, kapıyı kontrol etme bahanesiyle eve girip Büşra K'yi taciz etti.
Polis bana! Polis bana saldırdı! Polisi vurdu!
Büşra K, Ay'ı engellemeye çalışıp eline geçirdiği aynanın önündeki tabancayı ateşledi. Polis memuru Ay karnından yaralandı. Balkona çıkan Büşra K de polis bana saldırdı, imdat, polisi vurdum diye bağırarak yardım istedi. Polis memuru Ay adrese gelen ambulansla dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi sonrası taburcu edildi. Olay sonrası Büşra K sevk edildiği adliyede tutuklandı. Polis memuru Ay açı Polis memuru Ay açığa alındı. Büşra K ise daha sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Allah! Allah! Polisi vurdum polisi! Kim vurdu? Ben vurdum ben!
Avukatların itirazı üzerine dosya istinaf mahkemesine taşındı. Dosyayı inceleyen İzmir Bölge Adliye Mahkemesi birinci Ceza Dairesi, sanık Ay'a verilen cezalarda ve Büşra K'ye verilen beraat kararında usule ve esasa ilişkin herhangi bir hukuka aykırılığın bulunmadığına, delillerde ve işlemlerde herhangi bir eksiklik olmadığına kanaat getirdi. Daire ispat bakımından yerel mahkemelerin değerlendirilmesinin yerinde olduğunu ve istinaf nedenleri nedeniyle görülmesi için yerel mahkemenin kararını onadı.
Bana saldırdı! Bana saldırdı!